twenty-four seven, I want you here. I hope you feel the same thing. I want you to be the one that's on my mind, on my mind, on my mind. I want you to be there on a Monday night.
Video kaydını başlattım. Video girişini sonra yapacağım ama şimdi elimde tutuşuma bakar mısınız? Sen niye orada duruyorsun? Ha, ha, tamam. Bu kamerayı ben niye böyle tutuyorum? Neden bu düzeldi bakayım. Tövbe estağfurullah, çarpıldım mı ben ya? Bir sene oyuna girmedim sadece. Neyse, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sokalarım. Neden tekrarladım bilmiyorum. O yüzden baştan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sinirlerim bozuluyor. Bugün sizlerle birlikte bir vlog gibi akşam kardeşim ile evde sinema yapacağız. Bunun böyle bir vlog gibi bir şey olacak. Biz şimdi giy pijamalarımızı giydik. Benimden bundan varmış. Ben niye bundan iki tane aldım? Neyse, kardeşim de giysin bunu. E, bir senedir niye video atmıyorum? Ben de onu <laughs> konuşayım. Aslında ben bir senedir video atıyorum. İyi, tamam, saçma olmuş olabilir çünkü ben video atıyorum. Ben videolarımı çekiyorum. Videolarımı editliyorum. Videoyu tam otuz saat boyunca çekmek için alanlarımı yapıyorum. Her şeyimi yapıyorum. Bir de ne göreyim? Canım kaydedicim ses çıkarmıyor. Kaydedicim bozulmuş. Tamam. Sakin. Ariana Grande konserini tam üç kez çektik. Üçünde de sinir krizi geçirdim çünkü olmuyor. Ben dedim ki hadi yeni bir video yapayım dedim. Oyunu, sıf- oyunu sildim. Kesilince de yükledim tekrardan, size yeni sürümü yükleyecektim. <sighs> O da olmadı. Onda sesi yok. Aslında oldu ama oyun bozuk çıktı. Hı. Tamam, her şeye rağmen ben dosyalarımdan gene eski yüklediğimi buldum ve tekrardan sizlerleyim. Hani yarısı tam bir haftası benim üşengeçliğimden, geri bir haftası da okulumun mükemmel, tövbe estağfurullah. Allah'ım şunu git. Heh. Okulumun mükemmel sınavlarıyla. Bu arada sınavlarınız nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. <clears throat> Luna giyinene kadar şunu da anlatalım. Luna evlatlık. <laughs> Tam söylerken bu kadar gülmek istemiyorum. Luna gerçek hayatta yok. Sadece yapay bir karakterdir. Benim gerçekte kardeşim yok. Olsaydı mükemmel davranmazdım.
Çok açıklayıcı bir söz. <laughs> Mükemmel davranmazdım. Neyse. Hadi bakalım Luna'nın yanına gidelim. Luna! Efendim abla. Allah. Allah, on tövbe estağfurullah. O ne? Çarpıldın kedi. Kedi mi? Kedi mi? <laughs> Ya ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun ya? Aa, video mu çekiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Ben birisinin merhaba demesini <laughs> bekledim ama doğru, siz ben video çekiyordum. Neyse ablam, abla sen saf mısın? Olabilir aşkım böyle şeyler. Ha, bu arada yeni eve taşındık. İki katlı villaya. Ev turu vlog gelecek, o yüzden sabırsızlıkla bekleyin. Mükemmel bir cümleydi, neyse. Bu cümle için Luna'ya teşekkür ediyoruz ve artık maskelerimizi yapmaya geçebiliriz. İlk ben. Bağırma. Size bir sürü kişi uyuyor. Geç bakayım. Şunu şöyle tutayım bakayım. Tamam. Görünüyor. Bana da yapacak mısınız be? Hasbinallah, yapmayın ya da. Tamam, sen oradan bizi izle, gel Luna'cığım. Öncelikle. Ama sen bir haftada oyuna girmediğin için çarpıldın. Bir ay aşkım. Süreyim, altta üstte çıkmayı düşünüyorum. Tamam, artık ben de maskemi takabilirim. Tamam. Hadi gel Luna'cığım. Geliyorum abla. Bir tane de kamera sizlere alalım. Ya bence maskemizi çıkartmayı bekleyelim. Çünkü böyle önümüzü görmüyoruz ve şey yapamıyoruz. Bugün abla kız yaptık değil mi abla? Abla kız günü. Evet ablacığım. Abla kardeş günü yaptık. Tamam. Tamam, bu çok sık yaşanıyor. Çıkalım. Heh. Maskelerimizi çıkardıktan sonra görüşürüz. Asla bu videoyu durdurduktan sonra bir saat geçmiş gibi davranıp maskelerimizi çıkarmadık. <sighs> Tamam, neyse, videonun bütün kurgusunu bozdum. Tamam, devam edelim. Ha, şimdi birlikte yemek hazırlayacağız. Neden köpek maması, köpek yatakları, köpek odası var da civciv kullanıyorsunuz derseniz. Karamel yok şu anda. Evet. Taşındığımız için onu almadık. Sonra alacağız çünkü biz taşınalı daha bir gün oldu. Tamam. Gruptan arıyorlarmış. Hiç sıkıntı değil. Asla videomu bozmadınız. Hı. Şimdi çok fazla şey aldık. Şöyle alalım şunlardan.
E bunlar da varmış. Ben bunları bilmiyordum. Pizza filan filan filan. Luna insan yardım eder ya. İnşallah ben almayayım canım. Luna. Tamam alayım ben. Şöyle yere fırlat işte. Ha. Yerler niye var sanıyorsun? Sen sor diye. Şunu. Şöyle sen tut. Tut şu tabağını. Luna ben sen burada kalabalık yapma. Otur şu kenara. Olur vallahi. Heh, ben şu pizzaları bakayım. doksan derecede fırlatayım. Abla! Abla! Ee, Allah razı olsun abla. Sayende içimiz de yıkanır. <laughs> Allah razı olsun abla. Anırma. Allah'ım sabır yarabbim. Ay görmeyeceksiniz. Çok aşağıda tuttum. Ah, artık yıkanmış. <laughs> Ay bir de parlıyorlar ya. Neyse. Şöyle altmış derecede şöyle tek tek poşetlerinden çıkartalım. Hı. Biz de o sırada meyve sularımızı ayarlayalım. Yani iç sunun içindeki suyu. Hı. Ee, acaba ne içsek? Aa, Luna, Luna döker bunları. Ben bunu kendim alıyorum. Tamam. İçeceğimiz şey tamam. Gel Luna tabaklarımızı ayarlayalım. Geldim. Nerede şu tabaklar? Ha burada. Şimdi ben bunları çıkar... Sen bunu tutacaksın, ben çıkartıp koyacağım. Tamam, sadece ben burada duracağım. Ama öncelikle şunları buraya kaldıralım ki hı, kalıpta olmasınlar. Şunu da şöyle. Sen şimdi yanlışlıkla yersin falan. Bütün böyle kızar levrekleri Coco Pops neyse. Böyle şeylerin hepsini bunun içine koyacağız. Öbürlerini şey yapacağız. Neden çikolata koyuyoruz sormayın. Çünkü canım istedi. Heh. Şunu da o içinde kaldı. Heh, çıktı bu da. Bunu birazdan lavaboya fırlatırım ben. Heh, şu tabaklar şurada. Şimdi ikinci tabağımız. Luna sen şunu tut. Hatta şuna koyalım. Sen bundan tut.
İkincisi nerede? Burada mı kaldı? Ha, buradalar. Bu şekerleri bunun içine koyacağız. Lollipoplar, jelibonlar. Tamam. Şimdi şöyle. Evet takalarım. Aa, neyse daha yeni taşındığımız için hiçbir eşya yok. Yani mesela burası hiçbir şey değil. Alt katta hiç eşya yok daha doğrusu. Gel bakayım sen. Hı. Mesela yani az önce video kaydını başlattıktan sonra burayı yapmadığım aklıma geldi ve iki saniyede salon yaptım. Gene ben yok. Yani en fazla iki saniyede nasıl yapılacak bir salon varsa onu yaptım. İyi, yani idare ederlik bir salon oldu. Yani ben güzel oldu. Yani ben <laughs> kullanırım. Değiştirmem üşenirim. Şöyle bu tarafta oturacağız ve ben ya abi ya, ya çok hala ve tatlım. Özür dilerim sana taşıttım ama yapacak bir şey yok. Şunları çıkartamıyorum. Bunlar da çikolatalar filan filan var. Falan filan. Tamam. Gel buraya sen otur. Benim bardak yok be. Benimki nerede? Benimki bunun içlerine falan koymuştuk ama. Orada mı kaldı ya? Sinirlerim bozuldu. Neyse içeceğimi aldım. Şey, başlamadan önce ben buraya ikimizin de sevdiği oyuncaklardan getirdim. Yastıklardan. Film izlerken de bunu böylece yap- yiyebileceğiz. O zaman telefonu düşürdüm. Hadi o zaman başlasın. Film izledikten sonra güzel bir şey yapacağız. Yani oyun falan oynayacağız. Yastık savaşı yapacağız. Ben bu yüzden yastığımı getirdim. <gasps> Bana söylemedin, ben de oyuncak savaşı yapayım. Hadi bakayım. Tamam, oyuncak savaşı serbest. Hadi bakalım. Evet, şöyle kapatalım televizyonumuzu. Kapatamıyorum. Ay, yanlış yere bastım. Şimdi takalarım, biz yedik içtik eğlendik. Filmlerimizi izledik. Çok az çikolatalar falan kaldı. Şimdi bu çikolataları kaldıracağız. Yerine paketine getireceğiz. Artık bu kadar yeter. Aslında ben Luna'ya bu kadar fazla izin vermiyorum. Sadece bugün abla kız kardeş günü yaptığımız için bu kadar fazla yedi. Ezan okunuyor. Şimdi oyun falan oynayacağız. Önce bunu şu koltuğa fırlatalım bunları. Çünkü masamız açılsın. Şunu da içeyim.
Ama önce yastık savaşı yapalım. Tamam. O zaman bir. O zaman herkes kendine bir yer belirlesin. Mesela şu oyuncak, şu bu taraf benim. Bu taraf benim. Bu taraf da benim o zaman. Tamam. Benim burada şeyim var. Burayı ben kare olarak kullanacağım. Ya bana ne ya? Bana söylememiştin. Hadi o zaman birazcık bir plan saati yapalım. Tamam. İlk ben bu tarafa geçiyorum. Hadi. Dedim böyle. Ben zaten direkt ben büyüğüm zaten bana hiçbir şey yapamayacak. Ben direkt kendi direkt şak şak bitti iki vuruş yani. Tamam benimki de bitti. Ya neredesin? Gel bakayım. Kendi şeylerine benim sınırlarıma atma. O zaman herkes sınırlarından başlasın. Bir, iki, üç. Annene sayma benim planımı yaptın. Ya ay da ya. Mayo. Mayo hep senin yüzünden kaybettik. Ya yastığın ne suçu var be? Neyse gel şu kutu oyunlarımızı oynayalım. Bu çok sıkıcıydı. Şöyle. Heh. İlk bakalım bunların içine. Bu çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş ama şu anda bunu oynayacağız. Çıkartalım bunu. Bir tane de süreli şey. Süreliymiş galiba. Bunun nasıl oynanıldığını bilmiyoruz. Bu yüzden uyduracağım bir şeyler. Bu ne be? Hı, zar attım. Geldim. Sıra bende. Ben süreyi başlatayım. Hı. Sıra bende. Sayımı attım. dört geldi. bir, iki, üç, dört. Bilmiyorum galiba ilk turu kazanan yapacak da. altı geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok değişik oynuyoruz şu anda. Ben bunu sevmedim. Çok saçmaydı yani. Ne oynadığımız belli bile değildi. Aslında ne oynadığımızı bilmeden oynuyoruz ama bu çok değişik. Ha bak bunda bir sürü şey var. Ben bu kartlardan bildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. İlk dağa ulaşan kazanacak. Ya tamam. Kartlarımız, piyonlarımız. Birinci piyon, ikinci piyon. Elmas benim. Ya ben seçecektim. Bu da benim ikide bir kucağıma geliyor. Bunu masaya koyamıyoruz. Bu durum çok sıkıcı. Tamam neyse. Hadi bakalım o zaman başlatıyorum. Tamam başla. Şurada açtım. Göremiyorum ki ben kartı.
Bu renkleri birleştirdiğimizde bu oluyormuş işte. Bu kadar. Hmm, mavi ile sarı birleşirse ne oldu? Bilmiyorum ki. Tamam neyse, ben kendi kafamdan soracağım. Ona göre ilerleyeceğiz. Tamam mı? Anlaştık. İstanbul'un başkenti nedir? Bizim ilimizin başkenti ne? Hmm, düşünelim bakalım. Ee, hmm. Rize. Ay, Rize bizim şeyimiz olur mu be? Neyse hadi sana bir tane daha hak veriyorum. Ha, Ankara. Hı, doğru tamam, ilerle. Şöyle bir tane ilerleyeyim. Hı. Sıra sende. Benim doğum tarihim, ayı, saat, salise, gün. Oha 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 oha. Oha ne oha. Tamam. iki bin yirmi. Evet, iki bin yirmi dört yaşına giriyorsun. iki bin yirmi. Ben nereden bileyim, sen evlatlıksın. Ben evlatlık değilim, sus boş yap. Evlatlık. Kendisi bilmiyor. Tamam, evlatlık olabileyim. At kafadan, nasıl olsa sen uydurdun. Tamam, iki bin, iki bin yirmi e, <laughs> saat üçte doğdun ama akşam üç. Ee, şöyle ışıkları açalım. <coughs> Gün pazartesi. Öyle. Salise biz yirmi salisede doğdun sen. Aa, doğru doğru. Tamam ilerle. beş puan ilerle. Tamam bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. O zaman ben sana soruyorum. Benim yaşım. Abartma sen de be. Abartmıyorum. Yani bu arada ben kendi yaşımı <laughs> söyleyeyim. Ha dur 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 dur. Ben kendi oyun kanalda kendi yaşımı söylemiyorum. O yüzden oyundaki yaşım. Tamam, oyundaki yaşım. Bilmiyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar, artık biz çok yorulduk. Şunları toplayalım, artık uyuyalım. Çok yorulduk, sabahlayacaktık ama artık yorulduk. Ben zaten yarın da işlerim falan var. Belki video atarım. <laughs> Videoyu kapatmadan aklıma geldi. Bu arada ben kanalda değil iken bazı kişiler abonelikten çıkmış, seksen iki abone kalmışız. Bu gözümden kaçtı sanmayın. İki G T yapanlar çıktıysa hepsinden tek tek çıkacağım, üşenmeyeceğim. Artık videoyu kapatalım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.